Biz dün karidesli yaptık, biraz pişmemiş falan dediler. Ama içinin gayet güzel, lezzetli ve piştiğini düşünüyorum.
Özge, personal trainer olarak neler yapıyorsunuz?
Ne yapıyoruz? Kişi geldiğinde önce öyküsünü dinliyoruz. Hastalıkları var mı? Kullandığı stabil ilaçları var mı? Eklem rahatsızlıkları var mı? Varsa raporları, doktoruyla iletişime geçebiliyorsa tekrar bir iletişim, rutin bir kan tetkikleri. Ondan sonra her şey yolundaysa, bizimle çalışmaya uygunsa eğer kişi, alıyoruz. Bir yağ kas ölçümü yapıyoruz. Yağ kas ölçümünden sonra uygun olan antrenman programını hazırlıyoruz. Ve bir ay boyunca onunla birlikte biz uygulamasını sağlıyoruz. Yani burada bizim amacımız sakatlanmadan doğru programı uygulatıp sonuç aldırmak.
Akın, Kemal Paşa'nın şerbetine limon mu koydun?
Evet, limon koydum. Burada da bir yemek kaşığı şekeri karamelize edip onu da içine koyacağım. Kemal Paşaları hepsini de kaynatacağım.
Kemal Paşa tatlısı için karamelize edilen şekerler şerbetle karıştırılıyor. Mercimekleri neden karıştırıyorsun merak ettim.
Karıştırıyoruz, bu bizim tekniğimiz.
Bu bizim tekniğimiz.
Hızlı.
Anneciğim, Zuhal Hanım'a bahsettiğin siverek yöntemi bu mu?
Yani biz Urfa'da böyle yapıyoruz.
Nasıl yapıyorsunuz?
Yani çırpıyoruz. Düdüklüde 5-10 dakika pişirdikten sonra çırpıyoruz. Çırptıktan sonra tencereye alıyoruz. Ondan sonra yağını, her şeyini atıyoruz. Limonunu.
Muazzez, bunu yarım saat falan mı döndüreceğiz böyle?
Sen kendini döndürüyorsun aşk.
Blender'la yapsak daha iyiydi.
Hayır hayır, olmaz blender.
<laughs>
Şarkını söyle, bence çok uydu.
Yemekte yaparım, salçayla, göbekte atarım, kalçayla. <laughs>
Düdüklü tencerede haşlanıp karıştırılan kırmızı mercimekler tencereye alındıktan sonra hazır Kemal Paşa tatlıları karamelli şerbetin içine bırakılıyor.
Tereyağı niye koyuyorsun anne?
Koysun koysun, lezzet verir.
Tamam, çok yağlı yapmayın.
Yeter mi?
Özgeciğim, yağlı yapma diye bir şey yok yani burada. Yağlı olacak, lezzeti yerinde
Al sen şunu
Ama herkes yağlı
olacak.
dolaba kaldır bakayım. Dolaba kaldır, dolaba
sevmeyebilir.
Hayır hayır, burası yarışma canım.
kaldır. Elini kolunu bağlamış orada, herkes sever bilmem ne.
Herkes yağlı yemeyecek diye bir şey yok.
Allah Allah.
Özge, hanımların evde yapabileceği birkaç spor hareketi gösterebilir misin?
Şöyle ne yapabiliriz?
Kasları çalıştırmak işe yarar mı?
Hiçbir işe yaramaz.
Gerçekten mi?
Evet. Yani şöyle kardiyo yapmaları, hani atlayıp zıplamaları, biraz şınav pozisyonunda çalışmaları falan gerekiyor. Yani yalandan squat yapmaları yanlış bilgi vermiş oluruz.
İşe yaramaz demek.
Metabolizmalarının hızlanmasını istiyorsa hanımlarımız, eğer sabah böyle daha zinde uyanmak istiyorlarsa sabah kalkar kalkmaz, eğer mide problemleri yoksa bir bardak ılık suyun içerisine yarım limon sıkarak güne başlayabilirler. Veya aç karnına 2 kaşık yoğurt, bir maden suyu, yarım limon, birkaç tane de taze nane karıştırıp aç karnına içerlerse mükemmel metabolizmaları çalışacaktır.
Faydalı bilgilerin için çok teşekkür ederiz Özge. İyi ki geldin.
Çok teşekkürler. Canlarım, size başarılar diliyorum. Benim yüzümü kara çıkarmayın.
Teşekkür ederiz canım gülü.
Hadi beni utandırın ya. Hadi görüşürüz.
Hadi canım, hadi hadi, uğursuz ağzın açılıyor.
Tepsi böreği için hazır yufkaları yağlı fırın tepsisine alan yarışmacımız sosu için yumurta kırıp yoğurt ekliyor.
Anneciğim, Gülay Hanım sana çubuk verdi. Onun hakkında ne düşünüyorsun?
Bir şey düşünmüyorum. Ne düşünüyorum onun için?
Neden?
Zaten uyuyor.
Nasıl uyuyordu?
Kafasını sokmuştu çorbanın içine. Kimseyi dinlemiyordu. Damadını bile şey yapmadı yani, eleştirenlere karşı savunmadı, duyarlı davranmadı.
Çubukçu sıfır Muazzez. Bugün bakalım ne çubuklarla geldik. Biz ona ne çubuklar vereceğiz.
Benim damadım bir de ağlattı. Ben de onun yanına onu koymayacağım. Bu makarna ya diyeceğim. Haşlamışsın getirmişsin diyeceğim. Öbürü öyle, bu böyle diyeceğim. Yani ben de onun hakkından geleceğim.
Mercimek çorbasına tereyağından sonra limon suyu ekleyen yarışmacımız tepsi böreğinin sosuna ayçiçek yağı ekliyor. Yağlı fırın tepsisine açılan hazır yufkanın üzerine gezdirilen sos bir diğer yufkayla da kapatılıyor.
Muazzez, bunlar parçalanıyor ama sıkıntı yok değil mi?
Sıkıntı yok.
Akın, kayınvaliden seni çok iyi yönlendiriyor.
Öyle olacak zaten. Başka türlü ben ne yapabilirim ki?
Dağıt her tarafını.
Kayınvaliden olmasa yapamazdın Akın, kabul et.
Muzo, buraya da sürüyoruz değil mi bundan?
Tabii.
Tepsi böreğinin hazır yufkalarını soslayıp içine girecek peynire karabiber döken yarışmacımız istenen kıvama gelen Kemalpaşa tatlılarını şerbetin içinden alıyor. Yapıyorsun bu işi Akın.
Yapıyorsun bu işi Ako.
Tabii.
Vallahi isteyene vermem ona göre ha. O kadar herkes laf söylüyor.
Ya boş ver söyleyenlere, düzelt annem onları.
Yemek yok. Sana da yok kız. Sen de söyledin.
Ben zaten yemiyorum.
Sana var. Sen göz hakkı seninkisi.
Teşekkür ederim canım. Sağ ol.
Kemal Paşaların üzerine şerbet gezdiren yarışmacımız çubuk tarçın ekliyor.
<laughs> Bu tamam Muzo, bunu ayır bir yere, biraz soğusun, dolaba koyalım.
Tamam.
Tatlının başka bir işlemi var mı?
Hayır, bunun hiçbir işlemi yok.
Şu anda bitti, o da bitti.
Bu tamam.
Şuraya alabiliriz aslında. Tamam, böreğe hemen devam.
Böreğe devam edelim.
Şimdi çökeleğe biraz biber atacaksın, pul biber.
Bizim pul biberden mi açacağız?
Evet, bizimkinden atalım.
Tepsi böreğinin içine girecek peynire pul biber ve ayçiçek yağı ekleyen damadımız doğradığı maydanozları da ekledikten sonra karıştırıp yufkaların üzerine döküyor.
Hadi koçum, 15'e al koçum. Evet Muazzez. Bak bakayım bir.
Geldim. Dağıt dağıt dağıt, bu boşlukları doldur.
Zaten bu kadar var. Hepsini açacağım.
At hepsini. Köşeler, kenarlar, ortalar.
Evet Muazzez. Al bunu da canım.
Tepsi böreğinin peynirli harcının üzerini hazır yufkayla kapatan Akın hemen hazırladığı sosu gezdiriyor. Dilimlere ayrılan tepsi böreği fırına girmeyi beklerken ana yemekle servis edilecek makarna haşlanıyor.
Salatayı yapayım şimdi hemen.
Akın, salatadan önce mangalı yak istersen.
Yakalım abi. Yakalım. Bir arada da onu karıştır ha Muazzez Hanım.
Tabii tabii, sen rahat ol.
Tamam mı? Hadi bakalım, mangaldayız.
Vallahi mangal işini hakkını vererek yapacağız tabii ki de. Mangal her baba yiğidin harcı değildir.
Bugüne kadar mangal yakan gelinlerimiz bu işi bir türlü beceremedi.
Ya hanım işi değil zaten. Genelde erkekler yapıyor bu işi biliyorsunuz.
Bonfileleri servis anında mı pişireceksin?
Büyük ihtimal servis anında pişiririm. Sıcak sıcak servis etmek istiyorum.
Çıraları yakan Akın hemen üzerine mangal kömürlerini koyup tutuşturmaya çalışıyor.
Makarnayı süzer misin çocuğum, pişmiş?
Hemen geliyorum, mangalımı yakıyorum, makarnayı süzüyorum. Yemek de yaparım salçayla, göbekte atarım kalçayla.
Olmaz.
Hadi bakalım.
Kalçayla.
Her şeyi yaptırıyorsunuz bize.
Akıncım, bundan sonrasını bizim ekibimiz halleder.
Teşekkür ediyorum. Ben içeri gidiyorum, makarnam yanmasın.
Hemen mutfağa dönen damadımız ellerini yıkadıktan sonra haşlanan makarnaları süzüp fındıkları rondodan geçiriyor.
Makine yaptım hayatım. Evde de bile nefret ederim bulaşık yıkamaktan.
Şimdi bilen mikser bize lazım olur. Şimdi bu da tamam, bu da tamam.
Sevmiyorum.
Tepsiyi açacağız, salataya geçelim artık.
Akıncım son 55 dakika. Anneciğim, dün Gülay Hanım'ın sana çubuk vermesine sinir oldun mu?
Oldum tabii ama cevap verme gereği duymadım.
Neden?
Değil bileyim, o da kendi aklına şaka yapıyor veya espri yapıyor. Yani beni kıracak, üzecek. Düşünmedim. O da düşünmemiştir yani. Bu kadar ince düşünen biri değil bence. Benim gibi bir insan düşünür. Pazarlıklı çünkü içim.
Nasıl yani?
Evet düşünürüm yani bunları yaptığı zaman, birine yaptığım zaman mutlaka düşünmüşümdür. Düşünmeden yapmam bir şey. O düşünmeden yaptı. Espri olsun yani, konu olsun diye. Başka anlatacak bir şey yok çünkü.
Bugünkü Muazzez Hanım'ın damadını da çok merak ediyorum. Nasıl bir tat, nasıl bir lezzet çıkacak? Acaba o da gidip annesinin evinde mi oturacak? Bize güzel sunumlar sunacak mı? Benim damadım ağlamaz. Ağlarsa giderse anasının evinde otursun dedi. Bakalım anasının evinde mi oturacak? Güzel şeyler çıkacak. Bizi mutlu edecek mi?
Kemal Paşa tatlısının üzerine soğuyan şerbeti döken Akın, salata için yıkadığı yeşillikleri doğramaya başlıyor.
Hadi Akın masaya geçelim.
Masaya geçelim hadi.
Hadi hemen masaya geçelim.
Gel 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 gel.
Hadi gidiyoruz. Ay şuralara bak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.